Evet dostlar, ilk 10 maçta 8000 aldık. Kalan 10 maçımızı oynayacağız. Kadromuz aynı. 84 artı player pick'imi açtım. Şu arkadaş geldi. Bu geldi. Martinez. Fena bir kart değil. CDM'de oynatılabilir bir kart. Denemeye uygun. Ben öyle görüyorum. Ama oynatacağım sanmıyorum. SBC'ye basarım herhalde. Evet, şimdi ilk maçımıza girelim. Van der Sar, Maldini, Desailly, Zambrotta, Cafu. Oha oğlum, takımda normal oyuncu yok. Bu adam eğer iyi oynuyorsa bizi öldürür. Ne gol yedim amına koyayım ya. Amına koyayım, Maldini falan filan var. Herkes alıyor topu benden ya. Onun kalesine bile yaklaşamıyorum ki, çok fazla adam var ya. Hadi be. Hadi be, bravo be. Neymar, bravo be. Bravo be, bravo Donnarumma be. Gol be! Joao Felix. Bravo be. Yes be, kazandım. Zaman geçirdim sonda da 10 numara oldu. Danilo Pereira, Eto Cruyff, Neymar. Uf, çok iyi ilerisi. Yes be, gole bak be. Aferin beyler ya. Çok iyi pas be Ose'yi. Osei Tutu'dan manyak pas be. Joe Cole! Bu kadar be. 3-0. Abi şu Vieira yapan adamlardan korkuyorum ya. Çok ekstra iyi oynuyor oluyorlar genelde. Lan. Kanka ne yaptın ya? Adama verdi topu ya. Aferin. Aferin Neymar. Elastiko üstüne hemen araya kaçan adama. Penaltı. %100 penaltı lan. Kanka bu ne ya? Ya abi.
Ben anlamadım. Ben anlamadım deyince de abi sen de bir sikimden anlamadın diyorsunuz.
Ters ayakta yakalanıyorum ya. Ters ayakta orospu çocuğuna yakalanıyorum ya. Kankacım şu animasyonu niye yaptığını açıklayabilir yok ya.
Bravo hadi ya. Üf, belki amına koyayım hadi ya. Kanka bu hakemin vermediği poz... Ya bu fauller ne oğlum? Bunları nasıl vermeyebiliyorsun ya? Herif dirsek atıyor Neymar'a, yok. Doğranıyorum amına koyayım. Gol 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 gol. 4-4 lan. Birden çevirdim maçı. 10 dakikada çevirdim. Gol! Gol! Çok iyi pas be. Gol be! Gol be! 4-1'den çevirdim lan. 4-1'den çevirdim. Ben de niye oynamadığını başından beri söyledim zaten. Yes be! Yes be! Bittim abi, bittim. Takıma bak, öldü. Dest var ya, maçın başından beri Di Maria'yı kovalıyor. Geberdi herif. Haha, Joao Felix ne kadar iyi bu arada bu kart. İnanılmaz iyiymiş. Aynen. Oğlum çok iyi oynadım ya. Çok iyi oynadım ya. Şimdi pik açacağız. Hadi bakalım. Hadi. Lan. Ne kadar kötü ya. Ya şu maçın ödülü bu mu ya? Neuer, Carlos Alberto de Sed, Matos, Seedorf, Stoichkov, Mbappe, Payet, Dembele. İyi kadro. Çok temiz. Çok temiz Cole. Bravo oğlum. Lan Donovan at be. Ha çıktı. Güzel. Alisson, Van Dijk, Romero, Vieira, Renato Sanches, Smolarek, Mbappe, Perisic, Alo Bayran çok iyi bir kadroymuş. 4-1-2-1-2 oynuyor herhalde. Govu be. Bravo oğlum. Çıkacaksın mı? Çıkmadı. Bravo be.
3-0. Güzel. Oğlum çok iyi gidiyorum şu an. İnşallah sıçmam ya.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Atar onu Mbappe. Çok basit gol. Kanka sikeceğim ya. Kanka amına koyayım ya. Ya tüm toplarda içeri çevirerek gol attı herif ya. Bravo. Git. Allah be. Çok kötü vurdum ya. Kanka ye zaten ya. 118 oldu ya. Bu Kenan da şutu çekti ya. Yiyin amına koyayım ya. Kanka 4-3 kaybettik. 3-0 önde oldum maçı ya. İlginç bir kadro. Oh. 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 Kanka çok iyi gol be Neymar be. Kadar bileklerine hakim ki herif hiç açmıyor ayağından ya. Ay ne yaptım lan? <laughs> Gomu! Ayak dışı istedik. Dönüp topuyla vurdu. Ha kötü bir gol yememiş olabilir karşı takım uzun zamandır. Yes be, kazandım be. Maldini, Marquez, De Jong, De Paul, Okocha, Cantona. Of. Kanka yeme bunu ya. Çok basit gol ya. Kanka ama yani benim müdahale ettiğim tüm toplar niye böyle kalıyor ya? O kocadan topu alıyorum amına koyayım ya. Of. Gece saat kaç olmuş bari? Yok ben maçı çok zor yani gerçekten. Kör. Donnarumma kör olmuş oğlum.
Yok abi ya valla. Yani gerçekten gelen hiçbir şansı değerlendiremedim. Bu maçı kaybetmeyi hak ettim yani. Yine 14 bine razı geleceğiz galiba. O da alabilirsin. Kadrosuna bakalım. Lautaro var. Lukaku var. İlginç. Üçlü mü oynuyor lan Bremer? Bir anda sol bekte topu aldı. Bravo gol. Bravo. Geçen maç çok kötüydün de abi, yapabilecek bir şey yoktu ya. Olur o kadar. Çok iyi pas. Bravo. Bravo. Nasıl attı bu golü ya? Hayır ya. Girme fantaziye Ahmet. At geç topu. Kanka çok kötü bir gol attım. Özür dilerim yani. Bu golü yemeyi hak etmedin ya. Ama bunu hak ettin yani. Neymar'ı boş bırakırsan golü yersin. Evet, 14 win yaptık. Gizli silahları ama çıkarmanın zamanı geldi. Bir maçlık Mbappe. Yok lan, Ronaldinho mu oynatsam ben? Evet, Ronaldinho oynatayım en iyisi. Neyse ya, böyle başlayalım bakalım kim denk gelecek. Rakibimiz. 15. win için sahadayız rakibimiz. XIDGMX. Kadrosu korkunç derecede iyi değil. Kötü bir kadro da değil. Ama bakalım. Ya penaltı yaptırma abi ya. Oha, bu penaltı neydi oğlum? Gol be. Bravo Donovan. Hadi, vallahi iyi oynamıyor bu adam, hadi. Son maça bırakabiliriz her şeyi. Bravo. Gol bu be. Geldi. Hayır ya, bu gol çok kötü bir gol ya. Ya neyse, benim golüm de çok kötüydü. Kanka niye kimse tutmuyor adam? Niye boş ya?
Kankacım ya. Kankacım ya. Of, niye sürekli 45+1'de gol yiyorum ya? Yok abi yok. Gol atamıyorum. Üstüne sürekli kenardan gelip adamlar gol atıyor bana. Çık abi Donovan. Sikimde değil artık. Herkesi sokuyorum. Gir Di Maria gir. Ronaldinho gir. Kobu. Çık. Gir Cruyff gir. Kanka inanamıyorum ya. Üf, bitti kanka, bitti ya. Bitti bitti bitti. Siktir et ya, uğraşamayacağım. Çık. Arkadaşlar bu kadardı, yapamadım yani. Ne yapayım? Vallahi çok sinir oldum da yapabileceğim bir şey yok. Takım iyiydi ya. Benim takım iyiydi gayet. Açalım piklerimizi. Ne geldi? Ya bu hafta 16 çok rahat yapardım ya. Son maç çok kötüydü ya. Bu ne amına koyayım ya. Harbiden. Sikeyim bu ne gerçekten.